Riskli ve sıkıntılı durumlar beraberinde biliyorsunuz ki aynı zamanda da terazi ile diplomasinin sağlanmaya çalışacağını, önemli gelişmeler ve devlet cephesinden çıkacak bazı kararlar gündeme gelebilir. Bu süreç itibariyle baktığımız zaman 2024 yılı Eylül, Ekim, Kasım tarihleri özellikle Türkiye açısından çok önemli. Bu süreç içerisinde özellikle Kasım ayında çok yoğun gündemler olacağını, Orta Doğu ile ilgili büyük problemlerin olacağını konuşmak mümkün. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog Ayça Aydın. Bu programı Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayarak açmak istiyorum. İyi ki doğdun Türkiye'm, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek açmak istiyorum. Bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. İçinden geçtiğimiz şu zorlu günler içerisinde hepimiz bir umut yakalamak istiyoruz. Bir soykırım yapılıyor, insanlar ölüyor, masumlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Bu tarafın hiçbir şekilde kazananı olmadığını ve plan yapanların en hayırlısının Allah olduğunu söyleyerek size 28 Ekim'deki ay tutulmasını kendi nezdimde biraz yorumlamaya çalışacağım. Öncelikli olarak iki tutulma aksındayız. 14 Ekim'de bir tutulma yaşadık, güneş tutulması. Şimdi son boğa akrep aksı tutulmasını yaşayacağız. 2031 yılı Mayıs ayına kadar boğa akrep aksında bir daha bir tutulma yaşanmayacak. İstanbul'a göre çıkartılan haritada 23-24 saatinde parçalı bir ay tutulması yaşayacağız ve bu son boğa akrep aksı tutulması olduğu için boğa maddi güvenliği temsil eden bir burç olduğu için bu noktada ekonomimizin maalesef belli bir süreç daha sıkıntıda gideceğini konuşabiliriz. Aynı zamanda bu dönem dünya genelinde piyasaları, borsayı, bazı değerli emtiaları çok düzensiz bir şekilde yükseltebilir. Bu süreç içerisinde yaşadığımız ne yazık ki İsrail-Filistin savaşının da gündeme bomba gibi düşmesiyle beraber hepimiz derinden çok fazla acı çekiyoruz. Ve bu süreç itibariyle de ne yazık ki bu tutulma Boğa Akrep aksında olduğu için Plüto dönüşümü temsil eder. Boğa burcuna baktığımızda maddi güvenliği temsil eder. Bu süreçlerde ne yazık ki bu savaşın bize geri dönüşünün ekonomi olduğunu söylemek mümkün. Tutulma haritasını incelediğimiz zaman 4-10 aksında bir durum gerçekleşiyor. Yine burası tabii ki halkı temsil eder, toprağı temsil eder, yine güvenliği temsil eder. Aynı zamanda gayrimenkulleri, kredileri gibi durumları temsil eder. 28 Ekim tutulmasında genel olarak Türkiye üzerinden baktığımız zaman bu süreçte gayrimenkullerle ilgili devlet cephesinden çıkacak yeni krediler, yeni kararlar, KOBİ'lere destek veya tarımla ilgili destekler görebiliriz. Merkür, Jüpiter ve Mars'ın birbiriyle aynı sınır hattı içerisinde olması demek de genel olarak çok risk almaya, kişisel olarak meyilli olduğumuz, abartıya meyilli olduğumuz ve ciddi bir fanatizmin olduğunu konuşabiliriz. İçinden geçtiğimiz şu günlerde riskli ve sıkıntılı durumlar beraberinde biliyorsunuz ki 14 Ekim ve 28 Ekim iki tutulma aksındayız. 7 Ekim'de başlayan bir harekat var. Evvelinde Ermenistan ve Türkiye'nin sınır temizliği, hepsi birbirine bağlı bir durumda. Bu detayları çok fazla burada girmeyeceğim. Sayın Ferda Yıldırım'la bu konuyla ilgili bir yayın yaptık. Bu yayını oradan seyredebilirsiniz. Mars'a baktığımızda bize maalesef dürtüsel hareket, cesaret, eylem, savaş gibi konuları getirebiliyor ve bu yüzden de krizli gündemlerin devam edeceğini, aynı zamanda da terazi ile diplomasinin sağlanmaya çalışacağını konuşabiliriz. Yükselen anında Yengeç burcunun olması demek, Yengecin de temsil ettiği 4. ev konularında aktif olduğunu söyleyebiliriz. Yengeç ay yönetimindedir ve bize aynı zamanda vatan, milli duygular, toprak gibi durumları gösterir ve bu soykırım içerisinde masum insanların kurban edilmesi, katledilmesi hepimizi maalesef ki çok derinden yaralıyor. Bu süreçler oldukça can sıkıcı ve sert süreçlere doğru da maalesef gidiyor. Şimdi bu süreçte 28 Ekim tutulması üzerinden bakacak olursak 14 Ekim'de bir tutulma, 28 Ekim'de bir tutulma, astrolojik olarak fenomenleri değerlendirdiğimiz iki tutulma hattında sinirin, gerginliğin, terör olaylarının, ne yazık ki maden ve madencilikle ilgili problemlerin, patlamaların, yangınların olabileceğini maalesef ki bize gösteriyor. Anın haritasını şöyle bir açıp incelediğimizde özellikle 2012 yıllarına ve 2014 yıllarına işaret ediyor. Bu süreçten baktığımız zaman özellikle bu süreçten baktığımızda ne yazık ki 2014 yılında Kobani olayları, IŞİD Musul Başkonsolosluğunu basması, yine aynı şekilde bu süreçte 301 madencimizin öldüğü 2014 yılına işaret ediyor. Aynı Saros döngüsünde gerçekleşen bir döngü olduğu için burada şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Elbette ki sesimizi çıkaralım, olabildiği kadar boykot edelim. Bu soykırıma karşı hepimiz sesimizi yükseltelim. Lakin Birçok noktada provokasyonların olabileceğini ve ülkemiz için bir takım tehditlerin olabileceğini unutmayalım. Lütfen askerimizle, polisimizle karşı karşıya gelmeyelim. Çünkü bir Türk evladı asla askerine ve polisine taş atmaz arkadaşlar. Bu konuda bir kez daha buradan uyarmak istiyorum. Bu süreç itibariyle baktığımız zaman 3. Dünya Savaşı çıkma ihtimalinin olduğunu 14 Ekim tutulmasında olabileceğini zaten çok uzun senelerdir hem tweetlerimde yazıyordum hem de Türker Bey ile yaptığımız yayında da söylemiştim. Şimdi bu tutulma özellikle global kanala baktığımızda doğuda Tayvan-Çin geriliminin olabileceğini, Afrika ülkelerine sömürgenin savaş açması gibi durumlar, Rusya-Ukrayna gibi durumların işin içerisinde olduğunu gözlemleyebiliriz. Bu yüzden dikkatli davranmak gerekiyor. Hiçbir şekilde provokasyonlara alet olmamak gerekiyor. Hepimiz de bireysel olarak kendi topraklarımızı ve kişisel hepimiz bu noktada topraklarımızı ve kişisel güvenliğimizi düşünmek zorundayız. Şimdi süreçler itibariyle baktığımızda 28 Ekim tutulması biraz bazı noktalarda öncü bir ülke olabileceğimizi de bize gösteriyor. Zaten Twitter'da da bu durumla ilgili yazmıştım, biliyorsunuz ki Türkiye bu ateşkesi sağlayacak bir ülke demiştim. Bu noktada böyle önemli gelişmeler ve devlet cephesinden çıkacak bazı kararlar gündeme gelebilir. Bu süreç itibariyle baktığımız zaman özellikle 28 Ekim'de Merkür-Jüpiter karşıtlığının olduğunu unutmayalım. Türkiye'mizin 100. yılını kutlarken de Merkür-Jüpiter karşıtlığı olacağı için provokasyonlara karşı dikkatli olmakta fayda var. Şimdi biraz 28 Ekim tutulmasına geçtiğimiz zaman bu tutulma bireysel olarak Türkiye noktasından baktığımızda daha evvelinde de söylediğim üzere zaten 20 Nisan'da Koç burcunda gerçekleşen güneş tutulmasıyla başladı. Ve terazi aksına geçtiğimiz zaman da aslında bize burada anayasayla ilgili bir takım değişikliklerin olabileceğini, sınırlarla ilgili bir takım değişikliklerin olabileceğini, aynı zamanda ekonomik darboğazın ne yazık ki bir müddet daha devam edebileceğini gösteriyor. Bu süreç itibariyle tutulma hattında özellikle Mars'la Jüpiter'in çok fazla tesiri var. Bu çok şiddete, eyleme, provokasyona, kavgalara, yaralanmalara, bombalı durumlara, maalesef terör olaylarına çok açık bir durum. Bir müddet kalabalıklardan ve topluluklardan uzak durmak gerçekten çok faydalı olacaktır. Elimizde kullandığımız sosyal medya hesaplarımızdan bir şekilde yine sesimizi duyurmaya elbette devam edelim. Ben asla çıkıp eylem yapmayın demiyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın ama Türk milletinin devletiyle, polisiyle karşı karşıya gelmesi iyi bir durum değildir. Çünkü karşımızdakiler bizim Mehmetçiklerimiz, bizim askerimiz, bu vatanın çocukları. Emin olun onların da içleri kana ağlıyor. Ama onlarla bir şekilde zıtlaşmaya gidersek bu durum çözülmeyecektir. Çünkü bu tarz büyük toplulukların ve eylemlerin ortasında her zaman büyük provokasyonların olduğu gözlemlenmiştir. Ülkemiz 100. yılını kutlarken Bu süreçte lütfen bu tarz eylemlere karşı dikkatli olalım. Şimdi ülkemiz haritasından baktığımız zaman ise bu süreç bir noktada ittifakı da desteklediği için aslında ateşkesi Türkiye'nin yapabileceğini bizler konuşabiliriz. Anayasa değişikliği, meclisten çıkacak kararlar, benzeri yeni kanunlar, yeni yasalar gündeme gelebilir. Bu süreçlerde aynı zamanda devlet içerisinde farklı örgütlenmiş grupların ifşası, onların görevlerine son verilmesi, bakanlarla ilgili bir takım gündemlerde olabilir. Bu süreçten Türkiye en hafif ve en zararsız şekilde çıkmaya çalışacaktır ama bu tutulmayla aslında bizler önümüzdeki seneleri şekillendireceğimiz için 2024 yılı Eylül, Ekim, Kasım tarihleri özellikle Türkiye açısından çok önemli. 2025 yılı çünkü bizim haritamızda bir takım olayların gündeme geleceği noktasında tetikleniyor. Bunları farklı bir yayında konuşacağız elbette ki. Ülkemiz 100. yaşını kutlarken bir önceki güne gelen 28 Ekim tutulmasında özellikle global kanaldan baktığımızda Orta Doğu'nun Kasım ayında özellikle tamamen karışacağını, İran'ın da işin içerisine gireceğini konuşabiliriz. Hepimiz bireyselde dikkatli ve temkinli davranmayı lütfen özen gösterelim. Kalabalık ortamlardan uzak duralım, agresyondan uzak duralım. Çok fazla bu süreçte fazla tepki vermek çok yerinde olmayacaktır. Şimdi ay tutulması özellikle dişil bir enerjide çalışan bir tutulmadır. Güneş tutulması eril bir enerjide çalışır. Ve o yüzden de ilk Hamas'ın bu harekatı başlattığı tarih güneş tutulmasına çok yakın bir tarihti. Bu süreç biraz daha zararsız atlatılabilmesi için ülkemiz adına birçok şey yapılıyor. Buna emin olabilirsiniz ama tutulmalar çok kaderseldir ve keskin bitişleri de simgeler. Ve bazen güzel olan şeyi de bitirebilir, bazen iyi olan bir şeyi de başlatabilir. Biraz büyük resmi görmek ve gelişmelere daha detaylı bakmak çok önemli. Jüpiter'in işin içinde olması inançların çok devreye girdiğini ve inançlarla ilgili özellikle çok fazla saldırganlaşma veya fanatizm yaratma, ayrışma gibi durumları da bu tutulmada maalesef ki görebiliriz. Bu süreç içerisinde özellikle Kasım ayında çok yoğun gündemler olacağını, Orta Doğu ile ilgili büyük problemlerin olacağını konuşmak mümkün. 28 Ekim tutulmasında özellikle baktığımız zaman çok uzun yıllardır topraklarımızda var olan petrol, gaz gibi ham maddelerin artık yavaş yavaş diğer ülkelerle bağlantısı kesilerek tamamen halka kullanıma açılması gibi gündemleri, adımları başlayabilir. Ama bu bir anda olmaz arkadaşlar. Bunu tekrar söyleyeyim. Bu biraz böyle Ağustos dönemlerini, Eylül dönemlerini bulabilir. Böyle bir ihtimalde çalıştığını bilmenizi isterim.
Bireysel olarak güneş tutulmaları ve güneş tutulmalarında biraz inzivada kalmak, biraz sakin hareket etmek, öfkeden ve agresyondan uzak durmak hepimizin çok faydasına olacaktır. Çünkü sert bir tutulma hattındayız ve buradan baktığımız zaman biraz negatif enerjilerin de çok fazla olduğu bir hattayız. O yüzden belli sabit yıldızlar, özellikle Zosma'nın orada bir açısının mevcut olması kurban psikolojisini bize gösterir. Kurban olmaya çalışmayı gösterir. Bu bilinçlerden bir an önce arınmamız gerektiğini söyleyen bir tutulma hattındayız. Önümüzdeki süreçler evet çok önemli, ülkemiz için de önemli. Çünkü buradaki maalesef ki süreçler çok can sıkıcı ve hedef olan ülke Türkiye'ydi. Bunu görmek gerekiyor evvelinde. Lütfen bu noktada vatanınıza, askerinize güvenin. Bu süreç itibariyle tutulmayla beraber sınırlarda çok büyük operasyonlar başlayacaktır. Terör örgütleriyle ilgili çok büyük operasyonlar başlayacaktır. Yavaş yavaş sınır temizliği ve sınır güvenliği alınması için arka plandaki çalışmalar devam edecektir. Koç terazi aksındayız artık. Koç maalesef ki Mars yönetiminde olduğu için bu tarz agresyonun özellikle 2,5 sene boyunca maalesef ki devam edeceğini bizlere gösteriyor. Şimdi bu süreçle ilgili özellikle burç yorumlarını merak eden arkadaşlarım da yine sayfamızda burç yorumlarınızı dinleyebilirsiniz. Yaşasın Cumhuriyet. 100. yılımızı kutluyoruz. Nice yüzyıllara diyorum. Hepimiz birlikte bir olalım, ayrışmayalım. Toprağımıza, vatanımıza sahip çıkalım, milletimize sahip çıkalım. Tekrardan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını buradan rahmetle anıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.